Şimdi hızlıca sağlık konusuna değineceğim. Şimdi bir beyaz yaka esnaf çok sağlıklı olmalıdır arkadaşlar. Bu dünyaya geldik. Tatlı tatlı bir 50, 60, 70, 80 yıl, hadi 90 yıl falan yaşayacağız ya. Burada kaliteli güzel bir zaman geçirmek önemli. Yani belimiz ağrımadan, dizimiz ağrımadan, işte kaslarımız ağrımadan, kolumuz, elimiz, oramız, buramız az kırılarak, işte çok fazla öksürmeden, çok fazla grip olmadan, çok fazla vesaire vesaire olmadan. Şimdi bir kısmını bizden alakası yok bazı hastalıklar. Bazı hastalıkları da biz kendimiz kontrol edip azaltabiliriz. Mesela bakteriyel ve virüsel hastalıkları daha çok su içerek, daha çok protein alarak, tüketerek, işte daha çok vücudumuzun her yerini kremleyerek ya da işte yağlayarak vesaire çözebiliriz. Böylece o çatlakları falan azaltarak, ek olarak daha havalandırılmış, daha temiz mekanlarda bulunarak bunu çözebiliriz. Şunu bir temizleyeyim. Evet, tamam. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada önemli olan kaliteli bir hayat yaşamak. Şimdi mesela sigara içmek çok anlamsız. Yani arada bölgeli güzel bir anda yarım işte bir sigara dalından ya da bir purodan ya da çok seyrek bir nargileden bahsetmiyorum. Bu tabii ki bu da bir zevke dair olabilir ama gece gündüz sigara içmek, gece gündüz alkol almak, işte gece gündüz futbol oynamak, gece gündüz tenis oynamak, gece gündüz basketbol oynamak ya da gece gündüz dağlara çıkmak, işte ne denir, çok pis ortamlarda bulunmak. Ya vücudunuzu aşırı zorlayacak her şeyden uzak durmanız gerekiyor. Her şeyin bir kullanımı vardır yani. Çok fazla spor yaptığınızda dizlerinizde sorun çıkar. Çok sigara içtiğinizde ciğerinizde sorun çıkar. Çok uyuduğunuzda beyninizde sorun çıkar. İşte az uyuduğunuzda beyninizde, vücudunuzda sorun çıkar. Az su içtiğinizde vücudunuzda, beyninizde, her yerinizde sorun çıkar. Daha çok hasta olursunuz. Az protein tüketirseniz daha çok vücudunuzda çatlaklar oluşur ve daha çok sorun yaşarsınız. Mesela şimdi bu tırnakları görüyorsunuz. Az protein tüketirseniz şuralar böyle açılmaya başlar. Oralardan virüs, bakteri girer. Bunu tüm vücuda yaydığınızda tüm derinize bunun sayısı artar. İşte başka şu an aklıma gelmiyor. Çok yemek yerseniz vücudu patlatırsınız aşırı kaloriden. Az yemek yerseniz, dengesiz beslenirseniz işte potasyum, ne bileyim işte kalsiyum, işte protein, şeker, karbonhidrat vesaire azalırsanız gene sorun yaşarsınız. Çok olursanız beyin vücudu patlatırsanız, çok su içerseniz vücudu patlatırsanız, ideal oranda, her şeyi ideal oranda yapmak lazım. Az az yapmak lazım. Çok fazla çay içerseniz başka bir yerden başka bir şey patlayacaktır.
Çok gezerseniz başka bir sorun olur. Yani yorarak gezmekten bahsediyorum yani. Her şeyi ideal oranda yapmak önemlidir. Kendi vücudunuz size bir emanettir. Yani milyarlarca yılda Allah'ın böyle Tanrı'nın böyle evrimleştirerek ortaya çıkardığı bu vücut, tamam mı? Böyle sizin 2 dakikada böyle her şeyinizi yok etmenize izin verilemeyecek kadar değerlidir yani. Vücuduna kötü davranamazsınız. Davranamazsınız yani. Nasıl ki birini dövmek, işte bir çocuğa zorla, düşünsenize şeker yedirdiniz ya da zorla koşturdunuz çok fazla ya da zorla bir şeyler yaptırdınız, zorla çok yemek yedirdiniz, zorla çok spor yaptırdınız. Nasıl ki bu bir suçsa bence insanın kendine de bunu yapması suç olmalı. Yani vücut evet senin ama senin değil yani. Toplumun bir vücudu. Topluma bu vücut bir değer katıyor yani. Bir şeyler üretiyorsun. Müzik, sanat, eğlence, ürün, yemek. Neyse artık hangi sektörde çalışıyorsan bir esnaf olarak bu vücut kişiye bırakılamayacak kadar değerlidir. <laughs> Çok aşırı bir şeyden bahsettim ama şaka yaptım yani. Gerçekten vücudunuza değer verin. Yaşam kalitenize değer verin. Çocuklarınız, siz, karınız, partneriniz, arkadaşlarınız, müşterileriniz, satın makina vesaire ürün satın aldığınız kişiler, herkes değerlidir. Onların karşısına kaliteli, güzel, mutlu, huzurlu, sağlıklı, enerjik, neşeli, şefkat dolu çıkmak bir tık saygıdır, görevdir, önemlidir, şükürdür. Şimdi hastaneden geliyorum da yani bir sürü kişi sorunlu, yazık yani. Nefes alamayan kişiler var. Ne bileyim, ölen bir çocuk gördüm filan, böyle saçma sapan. Herkes serum taktırıyor zaten. Yani serum taktırmak yerine sallıyorum biraz daha çok uyusaydı, daha çok elini kolonyayla dezenfekte etseydi, yatağını ya evini daha iyi temizleseydi, güneş aldırsaydı, havalandırsaydı, daha çok proteinli ürün yani yumurtalı ürün yeseydi, bir tık kaliteli beslenseydi, bir tık bol su içseydi, bol çay içseydi, ne bileyim yani işte bitki çaylarından bahsediyorum. Bir tık kaliteli yaşasaydı şu an belki hastanede olmayacaktı yani. İnsanoğlu işte kolayı seçiyor. Böyle bir şey olmaz. Nasıl ki şöyle diyeyim, sonra konuyu kapatayım. Nasıl ki arabanız var diyelim ki. Arabayı bilerek çukura sürüyor musunuz? Arabaya alması gerektiğinden daha fazla yağ ya da daha fazla benzin koyabiliyor musunuz? Koyamıyorsunuz. Ya da arabayı işte 7000 6000 devirde sürekli çalıştırıyor musunuz? Hayır. 3000 devirde tekrar bir üst vitese çıkıyorsunuz. 1800-1500 devire düşürüyorsunuz. Yani arabanın o oksijen emen valflerinin içine karbondioksit duman basıyor musunuz? Hayır. Basmazsınız. Niye? Olmaz. Verimsiz çalışır. Ya da arabanın lastiklerini az hava veriyor musunuz? Arabanın lastiklerini kaliteli, ideal oranda lastiklerle destekliyorsunuz. İdeal basınçla destekliyorsunuz. Bunları unutmayalım.
Ya da işte arabanın şanzımanı, debriyaj balatası, her şeyini ideal kullanıyorsunuz. Frenini ideal kullanıyorsunuz. Doğru zamanda değiştiriyorsunuz. Doğru yağ kullanıyorsunuz. Doğru benzin kullanıyorsunuz. Doğru suyu kullanıyorsunuz. Sileceğiniz işte suyunu sürekli değiştiriyorsunuz. Silecekleri değiştiriyorsunuz. İşte camlarına dikkat ediyorsunuz. Vesaire vesaire. Arabaya bile bu kadar bakarken kendi vücudunuza bakmamak biraz ayıp. Ayıp yani. Şimdi bak eleman sigara içerek gidiyor. Yani arabanın hava, oksijen hemen yerine karbondioksit, sigara dumanı bassak gelir beni döver. Sen der niye benim arabaya karbondioksit basıyorsun der. <laughs> Anladın mı? Lan kendi vücuduna niye karbondioksit basıyorsun? Neyse. Önemli konular. Bir esnaf, bir beyaz yaka esnaf, bir iş adamı kendi vücuduna, kendi yaşam kalitesine, kendi neşesine, kendi vücuduna şefkat duymalıdır ve desteklemelidir. Bunun için güzel çalışmalıdır. Bunun için dikkatli yaşamalı, dikkatli beslenmelidir. Basit ve güzel bir konu. Umarım değerlendirilir.